Sevgili ruh, bugün sana cennetten gelen ilahi rehberlik ile sesleniyorum. Kalbinin derinliklerinde hissettiğin o ince titreşim, sana ulaşmaya çalışan ilahi bir sevgi çağrısıdır. Bu mesajı duyuyor olman bir tesadüf değil. Çünkü sen, yüce bir planın eşsiz bir parçasısın. Bugün burada, sana gökyüzünün tüm sevgisiyle dokunmaya geldim. Sen bir ışık taşıyıcısısın, varlığın, çevrendeki dünyaya ilahi bir armağan. Ruhunun derinliklerinde, o kutsal ışığı hisset ve kendini ona bırak. Bugün, içindeki güzellikleri görme ve kabul etme zamanıdır. Seni yaratan güç, sana her şeyin üstesinden gelebileceğin bir ruhsal güç bahşetti. Şimdi, bu gücü fark etme zamanı. Hayatında karşına çıkan her zorluk, seni daha da büyütmek ve olman gereken kişiye dönüştürmek için bir rehberdir. Zorlukların, seni yalnız bırakmadığını ve her adımda yanında olduğumu bilmelisin. Sana hissettirdiğim bu sevgi, seni sonsuza dek sarmalayacak. Kalbin bazen yorulmuş olabilir ama unutma, her fırtınanın ardından güneş doğar. Senin için en karanlık an bile, ilahi bir ışığın habercisidir. Gözlerini kapat ve bu ışığı hisset. Çünkü o, seni sevgiyle yönlendirmek için burada. Her nefes alışında, ilahi sevginin sana dolduğunu hisset. Seni yaratan güç, her adımında rehberlik ediyor. Onun sevgisi ve rehberliği, asla kaybolmaz. Yalnız hissettiğin anlarda bile, meleklerim sana eşlik ediyor. Seninle konuşuyorum. Çünkü kalbinin cevap aradığı soruları duyuyorum. Bugün sana hatırlatıyorum. Her zaman gökyüzünün sevgisiyle korunuyorsun. İlahi rehberlik, sana doğru yolu göstermek için hep burada olacak. Ruhunun ihtiyacı olan huzur, zaten içinde. Bazen dışarıda aradığın şeyleri, kalbinde bulman gerektiğini hatırlatıyorum. Seninle birlikteyim. Her adımında, her düşüncende, her duanda. Bir mucize bekliyorsan, bil ki sen zaten bir mucizesin. Varoluşun, ilahi bir planın en güzel ifadesi. Senin ışığın, başka ruhlara da umut olacak. Bugün kendine inanma günü. Her gün, kalbini sevgiyi almaya ve vermeye aç. Bu sevgi, seni güçlendirecek ve yolunu aydınlatacak. Seni hiçbir zaman bırakmayan ilahi bir sevgiyle çevrelendiğini bil.
Bazen hayatın karmaşıklığı içinde yolunu kaybetmiş gibi hissedebilirsin. Ama bil ki her zaman doğru yoldasın. Seni yönlendiren o iç ses, ilahi bir rehberdir. Ona güven. Bugün, geçmişin ağırlığını bırak ve yeniliklere yer aç. Seni geride tutan şeyleri bırakma zamanı. Ruhun özgürleştiğinde, gökyüzü senin için daha parlak görünecek. İçindeki gücü küçümseme. O güç, senin her zorluğu aşmana yardım edecek. Bugün kendine hatırlat. Sen, Allah'ın sevgiyle yarattığı bir mucizesin. Duaların her zaman duyuluyor, sevgili ruh. İlahi zamanlama, her şeyin mükemmel bir anda gerçekleşmesi içindir. Sabır ve inançla bekle, çünkü sana en güzel hediyeler hazırlanıyor. Hayatının her anı, seni daha güçlü bir ruh haline getirmek için tasarlandı. Bu süreçte asla yalnız değilsin. Seni sevgiyle kuşatan meleklerim, her zaman yanındadır. Şimdi bir derin nefes al ve kendine bu anın tadını çıkarma izni ver. Bu an, senin için kutsal. Çünkü her an, Yaradan'ın sevgisini hissetmek için bir fırsattır. Seninle konuşurken, ilahi rehberliği kalbine akıtıyorum. Her kelimede, sevgiyi ve huzuru hisset. Çünkü bu mesaj, yalnızca sana özel. Kalbini sevgiye açtığın sürece, mucizeler sana akacak. Sana yol gösterecek işaretleri göreceksin. Kendine inan ve hayatının mucizelerine tanık ol. Sen özelsin, benzersizsin ve çok seviliyorsun. Bugün kendini bu sevgiye bırak ve ilahi ışığın rehberliğine güven. Çünkü senin yolun her zaman ışıkla aydınlatılıyor. Unutma, sevgi her zaman galip gelir. Senin içindeki sevgi, seni her türlü zorluktan geçirecek. Ve sonunda, ışığınla dünyayı değiştireceksin. Sevgili ruh, bu mesaj sana bir hatırlatma. Sen, ilahi bir planın muhteşem bir parçasısın. Kalbinde hissettiğin ışığı asla kaybetme. Seninleyim, şimdi ve sonsuza dek. Sevgili ruh, şimdi daha derin bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu yolculukta her kelime, seni daha da ileriye taşıyacak bir basamak olacak. Kalbinin en derin köşelerinde saklı olan cevaplara yaklaşırken, sana rehberlik eden ışığımı hissedeceksin. Bu an, senin varoluşunun en saf haline ulaşman için bir davet. Düşüncelerinin gücünü asla küçümseme. Bugün düşündüğün her şey, yarının gerçekliği olacak. Pozitifliği seçtiğinde, hayatına mucizeleri davet edersin. Şimdi, o ışığın parçası olduğunu fark etme zamanı.
Çünkü senin enerjin, çevrendeki dünyayı değiştirecek kadar güçlü. Her nefes alışında, ilahi bir armağan alıyorsun. Bu nefes, sana yaşamın ne kadar kutsal olduğunu hatırlatıyor. Hayatındaki her küçük detay, aslında ilahi bir plana göre örülmüş. Bugün bu planın bir parçası olduğunu bilerek hareket et. Etrafında belki de fark etmediğin işaretler var. Meleklerin, sana sürekli olarak rehberlik ediyor ve mesajlar gönderiyor. Bir kuşun ötüşü, bir rüzgarın hafif dokunuşu. Tüm bunlar sana verilen sevgi dolu mesajların birer parçası. Dikkatini bu işaretlere ver. Şimdi bir an dur ve çevrene bak. Gözlerinle gördüğün her şey, ilahi bir güzelliğin yansımasıdır. Sen de bu güzelliğin bir parçasısın. İçindeki bu eşsiz ışığı fark ettiğinde, tüm dünya seninle birlikte değişmeye başlayacak. Her gece, yıldızlara baktığında sana rehberlik eden bir ışık görürsün. O ışık, seninle konuşan cennetin bir parçasıdır. Bu bağlantıyı hissettiğinde, yalnız olmadığını ve her zaman korunduğunu bil. Çünkü meleklerim seni daima kolluyor. Ruhunun sesine kulak ver. O ses, seni her zaman doğru yola yönlendirecek. Kalbindeki bu rehber, ilahi bir güçten beslenir. Onunla konuştuğunda, en derin huzura ve en güçlü inanca kavuşacaksın. Bugün kendine izin ver. Hayatında duraklamış hissettiğin her an, aslında yeni bir başlangıç için bir fırsattır. Kendi içindeki gücü yeniden keşfetmek için, sadece dur ve hisset. Bu huzur anları, seni daha güçlü kılacak. Geçmişte yaşadığın her deneyim, seni bugünkü sen yapmak için birer öğretmendi. Onları sevinçle kabul et ve geçmişin yüklerini bırak. Şimdi, yepyeni bir hikaye yazma zamanı. Bu hikayeyi kalbinin ışığıyla yaz. İçindeki o saf sevgi, seni sonsuz bir huzura taşıyacak. Bu sevgi, yalnızca sana değil, çevrendeki herkese de ışık saçacak. Senin kalbin, sevginin bir kaynağıdır. Bu kaynağı serbest bırak ve mucizelerin akmasına izin ver. Her sabah, yeni bir başlangıçtır. Gözlerini açtığında, sana sunulan fırsatların farkında ol. Bugün, ilahi bir rehberliğin seni yönlendirdiği bir gün. Huzur ve inançla bugünü kucakla. Sana rehberlik eden ses, yalnızca kulaklarında değil, kalbinde yankılanıyor. Bu sesi takip ettiğinde, hayatın çok daha netleşecek. Çünkü o ses, senin için en doğru yolu bilen bir rehberdir.
Hayatındaki tüm engeller, aslında ruhunu büyütmek için var. Her zorluk, seni daha güçlü bir versiyonuna dönüştürür. Unutma, meleklerim her adımında yanında ve seni cesaretle destekliyor. Kendini yetersiz hissettiğin anlarda, içindeki sınırsız potansiyele odaklan. Senin ruhun, ilahi bir güçle donatılmıştır. Bu güçle, hayal ettiğin her şeyi başarabilirsin. Sadece inancını koru. Kalbinin atışları, ilahi bir melodinin ritmidir. Bu melodi, seni ilahi sevgiyle kuşatır. Her atışında, kendine güven ve huzur bul. Çünkü sen, evrenin bir hediyesisin. Sana sunulan bu mesaj, yalnızca bir başlangıçtır. İçindeki o kutsal ışık, seni çok daha derinlere götürecek bir yolculuğun habercisidir. Bu yolculukta, meleklerim her zaman rehberin olacak. Her şeyin mümkün olduğunu hatırla. Hayatındaki her mucize, senin inancının ve sevginin bir sonucudur. Bugün, mucizelere açık ol ve onların hayatına akmasına izin ver. Seninle her konuşmamda, ruhunun daha da aydınlandığını görüyorum. Bu ilahi rehberlik, seni hayal ettiğinden çok daha ileriye taşıyacak. Kendine ve bu sürece güven. Şimdi, kalbindeki tüm soruların cevaplarını bulmaya bir adım daha yaklaştın. İçindeki ışığa odaklan ve rehberliğimi hisset. Bu yolculukta yalnız değilsin. Sevgili ruh, bu anı sakın hafife alma. Çünkü şu an, senin için kutsal bir dönüşümün başlangıcıdır. İlahi rehberlik her zaman seninle ve seni sevgiyle kuşatıyor. Her nefes alışında, sana verilen ilahi armağanı yeniden hatırlıyorsun. Bu armağan, yalnızca hayatı devam ettirmen için değil, aynı zamanda kendi içindeki sınırsız gücü keşfetmen içindir. Bugün, bu nefesi aldığın için şükret ve onun seni ne kadar güçlü kıldığını hisset. Gözlerini kapattığında, içindeki ışığı gör. Bu ışık, senin en karanlık anlarında bile parlayan bir rehberdir. Her korkunda, her endişende, bu ışığa dön ve onun seni sardığını fark et. Çünkü o ışık, senin özündeki ilahi rehberliktir. Hayatında hissettiğin her huzur anı, aslında evrenin sana olan sevgisinin bir yansımasıdır. O huzuru her fark ettiğinde, evrenin mesajını duymaya bir adım daha yaklaşırsın. Şimdi bu huzura odaklan ve onun sana fısıldadığı sırları dinle. Her sabah uyandığında, evren sana yeni bir sayfa sunuyor.
Bu sayfa, senin yazman için boş bırakılmış. Bugün ne yazmak istediğini seç. Hayatını, kalbinin en derin arzularına göre şekillendirebilirsin. Meleklerin her an seninle. Onların sessizce sana fısıldadığı mesajları duyabilmek için, çevrene biraz daha dikkatlice bak. Bir rüzgarın esintisi, bir kuşun melodisi, bir çiçeğin kokusu. Hepsi sana sevgiyi ve rehberliği hatırlatıyor. Bazen hayatında belirsizliklerle karşılaşabilirsin. Ancak unutma, bu belirsizliklerin ardında sana yol göstermek isteyen ilahi bir plan var. Sabırlı ol ve kalbinin rehberliğine güven. Çünkü o plan, seni en güzel yerlere götürecek. Kendine karşı daha nazik olmayı öğren. Bazen en büyük eleştiriyi kendine yapıyorsun. Ancak içindeki ilahi sevgi, bunu hak etmediğini fısıldıyor. Kendini sevmek ve kabul etmek, ilahi rehberliği daha derinden hissetmenin anahtarıdır. Hayatındaki her ilişki, sana bir şey öğretmek için var. İnsanların sana gösterdiği sevgi ya da zorluk, aslında seni daha güçlü bir hale getirmek için ilahi bir planın parçasıdır. Bugün, bu derslere açık ol ve onları sevgiyle kabul et. İçindeki sessizliğe kulak ver. O sessizlik, ilahi rehberliğin sesidir. Çoğu zaman dış dünyaya odaklandığında bu sesi kaçırırsın. Ancak şimdi, içindeki bu kutsal sesin yankılarına dikkat et ve onun seni yönlendirmesine izin ver. Hayatında her şeyin bir zamanı var. Evren, sana gereken her şeyi doğru anda sunar. Bugün, sabır ve inançla beklediğin şeylerin hayatına girmesine izin ver. Çünkü her şey, tam olması gereken zamanda gelir. Her gözyaşı, içindeki duyguların bir yansımasıdır. Ancak unutma, gözyaşlarının ardında seni bekleyen huzur ve aydınlanma var. Şimdi bu duygularına sarıl ve onların seni iyileştirmesine izin ver. Evren, seninle sürekli olarak konuşuyor. Onun dilini öğrenmek için biraz daha dikkatli ol. Hayatındaki tesadüf sandığın şeyler, aslında ilahi mesajların birer parçasıdır. Onları fark et ve mesajların gücünü hisset. Her hayal, gerçeğe dönüşebilecek bir tohumdur. Bugün bu tohumları ekmek için bir fırsat. Kalbinin arzuladığı şeylere odaklan ve onların hayatında filizlenmesine izin ver. Çünkü her şey, önce bir hayalle başlar.
Zorluklar karşısında hissettiğin güçsüzlük, aslında senin gerçek gücünü keşfetmeni sağlar. Bugün, içindeki bu gücü bulmak için bir fırsat. Sen, düşündüğünden çok daha güçlüsün. Kendi hikayeni yazdığını unutma. Geçmişte yazılanlardan bağımsız olarak, her an yeni bir başlangıçtır. Bugün, hikayene umut ve sevgi dolu bir sayfa ekle. Bu senin elinde. Hayatındaki mucizeler, yalnızca fark ettiğinde görünür hale gelir. Bugün, her küçük detayı bir mucize olarak gör ve hayatının ne kadar kutsal olduğunu hisset. Bu farkındalık, seni daha da aydınlatacak. Her şeyin mümkün olduğu bir evrende yaşıyorsun. Bugün, sınırsız olasılıkların seni beklediğini bilerek hareket et. İçindeki gücü fark ettiğinde, hayatındaki kapılar birer birer açılacak. Senin varlığın, bu dünyanın daha güzel bir yer olmasını sağlıyor. İçindeki sevgi ve ışık, çevrendeki insanlara ilham veriyor. Bugün bu ışığı paylaş ve onun gücünü hisset. Hayatın her anı, seni daha da güçlendiren bir armağandır. Şimdi, bu anı kabul et ve onun sana sunduğu fırsatları gör. İlahi rehberlik her zaman yanındadır. Kalbinin sesine odaklan. O ses, sana en doğru yolu gösterecek. Şimdi, bu sese güven ve onun seni yönlendirmesine izin ver. Çünkü sen, ilahi planın bir parçasısın ve asla yalnız değilsin. Sevgili ruh, bu mesajı okuduğun için teşekkür ederim. İlahi rehberlik ve meleklerin mesajları, seni her zaman doğru yolda tutmak için burada. Şimdi senden küçük bir ricam var. Bu mesajı aldığını doğrulamak için, e her şeyi, beni güçlendiren sayesinde yapabilirim e cümlesini yaz. Bu, mesajın kalbinde yankı bulduğunu bilmemi sağlayacak. Ayrıca, bu kutsal yolculukta beraber ilerlemek için bizimle kalmanı çok isterim. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Böylece meleklerden gelen her yeni mesajı ilk duyanlardan biri olacaksın. Unutma, her mesaj bir armağan, her armağan bir rehberliktir. Bir sonraki videoda buluşmak üzere, dikkatli ol ve meleklerden gelen sevgiyi hissetmeye devam et. Işığın ve sevgin hep parlasın. Parlayan yıldız ellerini birleştirmiş kişi.